Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda DNS numaralarının nasıl değiştirildiğini göstereceğim size. Öncelikle internet simgenizi tıklayıp Ağ ve paylaşım merkezini, şurada bakın aşağıda gözüküyor. Ağ ve paylaşım merkezini açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra şurada bağlantılar yanında kablosuz ağ bağlantısı linki var. Buna tıkladığımız zaman kablosuz ağ bağlantı durum penceresi gelecek. Buradan özellikleri tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan bu özellikler penceresinde İnternet Protokolü sürüm 4, TCP/IP 4, buna tıklıyoruz, çift tıklıyoruz. Ve bu pencereden, gelen bu pencereden DNS ayarlarımızı yapacağız. Normalde DNS ayarı yapmadıysanız şöyle bu şekilde otomatik olarak al seçili olur ve DNS kutusu boş olur. Siz aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullan seçeneğini tıklayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra internetten bulduğunuz DNS numaralarını girebilirsiniz. Ben hemen bir tane giriyorum. Diğer DNS sunucu adresini de giriyoruz. Evet, DNS numaralarımızı girdikten sonra tamam deyip işlemimizi sona erdireceğiz. Tekrar tamam diyoruz ve kapat dedikten sonra şu an arkadaşlar DNS numaralarımız değişti. Bu sayede DNS numaraları değiştirerek erişime engellenen sitelere giriş yapabilirsiniz.